Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, devasa küreme on beş gün içerisinde neler olacak onu soracağım ve deste seçtireceğim yine size. Gerçi burada deste olmuyor ama şablon seçebilirsiniz. Birincisi beyaz çiçek ve ikincisi de görmüş olduğunuz gibi koyu mavi lacivert çiçek olmak üzere. Derin derin nefes alın. Kendinize odaklanın. Bakalım ne kadar uzun sürecek ya da ne kadar kısa sürecek bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Birinci desteğiyle başlıyorum. Bakalım neler olacakmış on beş gün içerisinde. Şimdi ufak talihsizlikler görüyorum. Belki işte gördüm o talihsizliği. Dikkat edin, elinize kolunuza küçük kesik, sıyrık böyle şeyler olabilir. Adının içerisinde U harfi olan birisinin e, size karşı olan duygu, düşünce ve hislerindeki bir şeyi kavrayacaksınız. Yani e, yanlış anlaşılma mıydı? Neden böyle yaptı? Niyetini kavruyorsunuz ve niyetiyle ilgili şaşırıyorsunuz. Diyorsunuz ki neden böyle bir niyet gösterdi? Hani niye böyle bir şey yaptı? Onu okuyamadığınızı görüyorum arkadaşlarım. Bir garip hissediyorsunuz kendinizi. Bir içinize çekilmek iste çekilmek, çekilmek <laughs> istiyorsunuz. Şimdi çok çok uzun zamandır gözünüzden kaçan bir şey var, tamam mı? Gidip geliyorsunuz, böyle ışık gibi yanıyor. İşte trafik lambası olarak gösterdi bana kendini. Doğru zamanda doğru şey yapıyorsun ama o şey gözün görmüyor. O şey biraz senin gündemin olacak. Ne olabilir bu? Bir kişi olabilir mesela. Mesela bu kişi polis olabilir, asker olabilir, e, kuralların çok olduğu bir iş yapıyor olabilir, ne bileyim adaletle uğraşıyor olabilir, bilemiyorum. Fakat kural ve kaidelerle ilgisi olan birisi. Görmezden geliyorsunuz, bunu zorluyorsunuz. O da sizi görmezden geliyor olabilir. Bak bazıları için de böyle bir şey ama bu görmezden gelme durumunun ben değişeceğini görüyorum. Yani bir şekilde artık hayat olduğu gibi akmaya devam etmiyor. Bir değişiklik var. Bir e, fark etmek zorunda kalıyorsunuz. Kırmızı. Ya bazı arkadaşlar o mesajı aldı ya. Gerçekten mesajı <laughs> nasıl gördüm biliyor musun? Kırmızı rengin içinde yanan bir mesaj gördüm. Acaba telefonun ekranınız mı kırmızı bilmiyorum. Bir kırmızı bir şeyler var ama. O kırmızı şeyden sonra belki bilmiyorum. Instagram'dan mesaj gelebilir. Onun renklerine de uyuyor. Kırmızı bir şeyin içinden bir mesaj alıyorsunuz. Hemen de düşüyorsunuz. <laughs> Görüyorum. Özellikle platonik olanlar. Neden olmasın? Gerçekten bunu gördüm.
Şimdi elinizden kaçırdığınız bir şey var, tamam mı? Keşke belki bir şey almak istediniz fakat fiyatı çok arttı, bir şey oldu. Bununla ilgili bir indirim, bir şey yakalıyorsunuz. Yani elinizden tamamen çıktığına inandığınız şeyin elinize geri girmesi. Bununla ilgili bir gündem var. Arkadaşlarım. E, şunu da görüyorum. Birisinin e, size yanlış yapan birisinin size yaklaşmak için yer ve zaman kolladığı. Keşke böyle yapmasaydım diyor. Kendine kızıyor ama gelemiyor. Adın içerisinde A harfi olabilir. Bir arkadaşınızın olma ihtimali var. Akrabanız olabilir. Yaklaşmak isterken uzaklaşmış ve e, bununla ilgili üzgün. Arkadaşlarım özellikle bu on beş gün içerisinde saat üç, on üç, tamam mı, yirmi üç bu saatlerden bir tanesinde ben çok şaşırtıcı bir haber aldığınızı görüyorum. Çünkü korkarak kaçmışsınız üstünden, üstünden. Belki aklınızdaki kişiyle ilgili yanlış bir şey duyabilirsiniz ya da yanlış bir şey okuyabilirsiniz. Birisi size gelip de hayatında biri var, bir şey yaşamış, bilmiyorum. Yanlış okunan bir gündem. Birinin söylediği bir şeydeki yanlışlık. Bu sizi biraz üzüyor. Ve bir niyet var, tamam mı? Söyleyemediğiniz, kendinize itiraf edemediğiniz bir dileğiniz var. Bununla ilgili bir pozitif sonuç görüyorum. Kendinize kızıyorsunuz bu dilekle ilgili ama aslında haklısınız da. Yalnız ve yalnız doğruları görmeye niyet ediyorum. Aslında bakacak olursanız burada bana şunu çok fazla anlatıyor. Gözden kaçırılmış şeylerin yeniden bir araya gelmesi. Hmm. Kırsal kesim, susuz bir yer. Doğu Anadolu, İç Anadolu, su var da tabii. Doğu Anadolu'daki su nerede var ama deniz yok mesela. Karasal iklimin hüküm sürdüğü bir yer. Güneydoğu Anadolu'da olur. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, İç Anadolu. Böyle bir e, yerle ilgili bir gündeminiz varsa, bir yere taşınmak, gitmek, ne bileyim atanmak artık her neyse, bununla ilgili bir pozitif sonuç için e, bir evren kendi çizelgesini ve yolunu oluşturmuş. Çünkü bakını bakıyorum bir şeyin içerisindesiniz ve gördüğünüz şeyler sadece karasal, sadece toprak. Uzun süre toprak görerek yaptığınız bir yolculuk var. Bunun e, bazıları için evet doğru yakın zamanda gerçekleşecek ama benim gördüğüm daha çok bu yolculuğa çıkmaya niyetlenenler için yolun açık olduğu. Dolayısıyla mesela işte atamak gibi, atanmak gibi ve benzeri gibi gündemleriniz varsa ya da bir şey değiştirmekle ilgili gündemleriniz varsa, iş değiştirmek, yer değiştirmek ya da uzağa taşınmak mesela. Belki yarım saat mesafedeki bir uzağa, bununla ilgili gündemleriniz olabilir. Bunun gerçekleşeceğini de söyleyebilirim.
Şunu görüyorum. Nefret ettiğin şey aslında senin için e, güzel bir sonuç doğuruyor. Belki birisinden nefret ediyorsun artık. Belki ex partner olur, platonik olur. Yaptıklarından dolayı tiksiniyorum ve nefret ediyorum diyorsun. Ama o seni yeniden inşa etti. Senin içerisinin içindeki bir şeyleri değiştirdi. Dolayısıyla ona memnun olmalısın diyor. Çünkü kalbinin içerisine alıp tamam artık ben memnuniyetle bu durumu kabul etmeliyim ve hayatıma devam etmeliyim demeliymişsiniz. Ve e, karanlık gecedeki yıldızlar. Dışarı çıkıp yıldızlara bakıyorsunuz ve gelen habere çok seviniyorsunuz. Sadece gökyüzü gördüğüm şey. Ve sizin içinizdeki o garip sevinç, yani artık maksadını, bazı şeyleri çok fazla beklersiniz ve bekledikçe hani artık eski heyecanını yitirir ya bir yerden sonra olursa olsun. İşte öyle garip derken buruk bir sevinçten bahsettim arkadaşlarım. Evet, <laughs> bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açımlarla görüşmek dileğiyle. Bana ulaşmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyerek merhabalar ikinci deste. Gerçi deste değil ama hep deste diyesim geliyor. Yalnız ve yalnız doğruları görmeye niyet ediyorum. Çünkü gözümü tamamen uyandırıp teta frekansına yeniden geçiyorum. Şimdi üst üste birikmiş olan bir enerji var. Tamam, bu ortalığı kırıp yıkıp dökecek. Dolayısıyla size zorluk çıkaran, size acı çektirenler artık bir hizaya gelmek zorunda. Özellikle daha evvel bir grup insan tarafından zorlandıysanız artık göreceksiniz ki o grup insan kendi içinde zorlanmaya başladı. Çünkü aslında o çıkardıkları negatif enerji kendi etraflarında toplanmış ve gerçekten sürekli kalabalık ortamlar görüyorum. Demek ki siz hakkında çok konuşulan bir insansınız. Çünkü bir sürü insan bir sürü şekilde konuşuyorlar. Ne yaptıklarını, yani söyledikleri şeyin doğru olup olmamasıyla da ilgilenmiyorlar. Sadece o gündem üzerine konuşuyorlar ve sizin üstünüze çok fazla konuşuyorlar. Yine de e, gizlenmiş olan e, düşman dost olarak görünen ortaya çıkacak diyor. Yani kim yine bak bu iki, demek ki böyle bir enerji var. Düşmanlar birer birer ortaya çıkacak arkadaşlarım. Birinin size yardım etmek maksadıyla size gelip işte bir iş olur, bir durum olur, ne bileyim aklınızdaki kişiyle arayı bulmak olur, bir akıl tavsiye vereceğini görüyorum. Ve diyorum ki kesinlikle bu tavsiyeye uyulmasın arkadaşlarım. Bak uyarımı yaptım. Kesinlikle bu tavsiyeye uyulmasın.
Ee, sürprizler. Beklenmedik yenilikler. Bu hafta içerisinde bir şey ekip dikmekle ilgili gündemleriniz olabilir. Toprağa bir şeyler ektiğinizi görüyorum. Yeni bir şeye de başlayabilirsiniz bu iki hafta içerisinde. Hayırlı olacak, güzel olacak. Gerek çiçekleriniz de güzel olur, diğer şeyleriniz de güzel olur. Bir güzellikler var, onu görüyorum. Adının içerisinde M harfi olan adam. Ne yaptığını bilmiyor. Sadece oradan oraya, buradan buraya gidiyor. Kaçıyor, saklanmaya çalışıyor. Doğru olan şeyi yapamıyor. Cesareti yok. Adının içerisinde E harfi olan adam da, kadın da olabilir bu bu arada. İçerisinde bir ukde var, bir karanlık var, bir ışıksızlık var. Ne yapsam diyor, ben bu ışıksızlıktan çıkamıyorum. Ama kendini gösterecek. Ben güneş gibi doğmak için buradayım diyor. Zamanı geldiğinde arkadaşlarım size kendini gösterecek. Ee, kadın ya da erkek olabilir, cinsiyetinize göre artık ya da hoşlandığınız cinsiyet grubuna göre diyeyim. Ve ne var biliyor musunuz? Ee, çok büyük bir şey sanki ertelenmişti ve zorlanmıştı ve ortaya çıkamıyordu. Yerin altından böyle minik minik duman şeklinde çıkmaya başladı. Aslında çiçek gibi açan şey biraz da o. O yüzden size şunu söyleyeceğim. Mesela işte toprakla ilgili bir gündeminiz varsa, bir yer almak, bir yer satmak, bir şey yapmak. Bununla ilgili sonuç alabilirsiniz bu on beş gün içinde. Yine de başka ne olabilir diye bakıyorum da bir yere gidip gelmekle ilgili gündemde gerçekleşebilir. Evet, çok fazla tutkularınızın olduğu o kişi kafası karışık. Sanki böyle kürenin içerisinde sürekli sağa sola çarpıyormuş gibi hissettiriyor bana. Nereye gitsem, ne yapsam <laughs> bilemiyorum. Neyi yanlış yapıyorum, neyi doğru yapıyorum. Arıyor, bulmaya çalışıyor. Ve gerçekten ne gördüm biliyor musunuz? Şu an çok yakın gelecek değil bu, biliyorum. Çünkü çok silik görünüyor. Uzak gelecek hep kendini çok silik gösterir. Ee, kapınızın <laughs> önünde mum gibi durmuş. Vay anasını. Ve birisi, ve bu kişi uzun boylu, size karşı nefretini kusacak. Dolayısıyla bir kavga, tartışma, bir hakkınız olmadığı halde bir şey duymak on beş gün içerisinde gerçekleşecek olan şeylerden birisi bu.
Bir müddet arkadaşlarım ıssızlık var. Yani bu on beş gün içerisinde ben aslında hani anlatacak çok fazla şey bulamıyorum. on beş gün çok kısıtlı bir zaman. Bir daha on beş gün yapmasam daha mantıklı olur ama şunu söyleyeceğim. Ee, ha bir de şunu söyleyeceğim. Bir şey almak için bu zamanlar para biriktirmeye çalışmak çok mantıklı. Yani bir lira bile olsa çok uğurlu gelecek. Ben burada şunu görüyorum. Bir şeyler böyle üst üste e, toplanıp birikmeye çok müsait şu sıralar ve şu aralar. Ve arkadaşlarım birisinin e, muhtemelen sizden hoşlanan birisi kendini ifşa edecek. Çünkü burada sırların altında kalmıştı. Burada yorganın altında kalmış gibi hissediyorum. Bu arada bu kişi hasta da olabilir. Yorganın altında gördüğüm için. Eğer aklınızda bir kişi varsa ve şu an hasta olduğunu biliyorsanız bir açılacak size. Nasıl bir hastalık bilemiyorum. Fakat uzandı. Belki korona falan oldu. Ama açacak. Kendini açılmaya yer arıyor. Başka da bir şey göremedim. <laughs> Şimdi bir şey görmek için kendimi zorlayıp yalan söylemeyeyim. Evet, bu açılımda bu kadardı. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.